Hepinize merhaba kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava güneşli olduğu için bir gözlük modundayım. Tabii ki çıkartıyorum. Uzun zamandan beri cep telefonlarımla ilgili işte iPhone'lar ve Samsung hakkında daha çok sorularınız gelmişti. Şimdi onları böyle zaten iPhone 14, 13, 12 bunları paylaşmaya çalışacağım. Samsung'un bazı modelleri var, onları paylaşmaya çalışacağım sizlere. Samsung'da şu ara indirim var. Eski telefonunuzu, tabletinizi vesaire saatinizi getirdiğiniz zaman 300 Euro'ya kadar bunları fiyatlandırıyorlar. Alacağınız üründen aşağı düşüyorlar kardeşlerim. Onları da paylaşacağım şimdi. Bunun dışında aslında en çok gelen sorularınız arasında bana tüm Avrupa ülkelerinde olduğu gibi Fransa'da da mesela bugün bir iPhone 14 Pro Max almak istediğiniz zaman ister peşin alabilirsiniz, isterseniz operatörle beraber kardeşlerim. Atıyorum iPhone 14 Pro Max 1200 Euro. Bunun 400 Eurosunu, 450 Eurosunu peşin veriyorsunuz. Geri kalanını 2 yıl kontratla mesela işte 5G faturanız, full internet, arama, konuşma, SMS vesaire. Bunlarla birlikte ayda 40 Euro faturanızla beraber ödemesini yapıyorsunuz. Bunlar aslında bir 10 sene önce normalde daha çok küçük bir rakamlardaydı. Ancak artık burada da ürünün yarı fiyatını peşin alıyorlar. Fransa'da böyle, diğer ülkelerde bilmiyorum. Gerisini hattınıza yansıtıyorlar. Ama tabii bana sorarsanız peşin almak daha sağlıklı. 2 sene boyunca cep telefonu faturası falan böyle yani ödemek çok mantıklı diye düşünmüyorum. Ben tercih etmiyorum en azından. Ama buraya yeni gelecekler için, yani bir anda bu kadar bir para çıkarmak istemiyorum derseniz yeni alacağınız faturanızla beraber dediğim gibi örnek veriyorum arkadaşlar. 1000 euroluk bir telefon için 400 euro peşin ödüyorsunuz. Onun geri kalanını faturanıza yansımış oluyor. Çok küçük rakamlarda böyle. 2 sene boyunca da o şirkette kalıyorsunuz ve kullanmaya devam ediyorsunuz. Tüm modeller için geçerli. Yani bir 300 liraya da telefon alabilirsiniz. Bunu aynı şekilde değerlendirirsiniz. Şimdi o zaman size iPhone ve Samsung fiyatlarını göstereceğim kardeşlerim. İzleyin, ondan sonra videoyu kapatalım. Çok uzun bir video olmayacak çünkü. Sizleri sıkmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde Fransa'da şu an güncel Mayıs ayındayız. Mayıs sonu Haziran'a geliyoruz. iPhone ve Samsung cep telefonları fiyatları ne alemde? O zaman haydi izleyelim. Ben de bakayım. Şöyle promosyon var 19 Mayıs 25 Haziran'da. Eski Samsung telefon, işte tablet, saat vesaire getirdiğiniz zaman 300 Euro fiyatlardan düşüyorlar ki şu an çoğu üründe zaten promosyonlu, ama onun haricinde yani eski bir Samsung telefonunuzu getirdiğiniz zaman bütün Galaxy serilerinde 300 Euro aşağı inmiş oluyor. Yani bu ürünü Galaxy S22'yi ne kadar alıyorsunuz? 300 lira düştüğünüz zaman 559 Euro. Gördüğünüz gibi. Eğer eski telefonu getirmezseniz de 160 lira indirimi var. 699 Euro'ya alıyorsunuz.
Yani hepsinden 300 euro aşağı doğru fiyat düşebilirsiniz. Durum böyle canlar. Samsung'da indirimler bayağı efsane. Böyle güncel iPhone fiyatlarını da paylaşayım size. Gördüğünüz gibi. Tabi bunlara birim bakmanız gerekiyor. Şöyle 14 Plus, o da indirime geçmiş. Fiyatlar böyle devam ediyor bütün modellerde. iPhone 12, iPhone 11 ve iPhone S. Bunları da paylaşmış olayım güncel. Gördüğünüz gibi canlar, fiyatları paylaştım sizlere. Fransa'da cep telefonu fiyatları böyle. Meslek sahibi ortalama, yani Fransa'da yeni geldiğinizi farz edersek 1700-1800 euro bandında bir ücret alsanız, tabii ki mesleğinizin boyutuna göre bu aylık kazancınız değişiyor. Ben ortalama bir değer veriyorum sizlere. 1800-2000 euro değerinde bir maaş almış olsanız yaklaşık, yani hani dediğim gibi taksite girmeden 2-3 ay içerisinde, 4 ay içerisinde kenarınıza biraz paranızı atarak peşin bir şekilde iPhone'unuzu alabilirsiniz. Tabii ki eşiniz çalışıyorsa dediğim gibi bütçenizin durumuna bağlı bunu gidip bir kere de tek fiyata da alabilirsiniz. İsterseniz taksitle yapabilirsiniz. Durum böyle canlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Oradan da günlük içerikler paylaşıyorum. Zaten sürekli Instagram altta yazıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoların devamı gelecek. Sizler de ne görmek istiyorsanız yorum bölümüne yazarsanız kardeşlerim, elimden geldiği şekilde paylaşmaya çalışırım. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın canlar.